Orayı hiç kullanmamışlar.
Dur bunu dur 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 bunu şimdi göreceksin şimdi dur. Dur.
Şurada ne var?
Orada da çatıya çıkış dolabın içinde gizlemişler, merdiven var.
Burada bir tane merdiven var. Bir tane dolap, bir tane de şurada merdiven var.
O çatıya çıkıyor.
Çatıya çıkan.
Yani dolabın içine gizlenmiş bir yer. Bir bölüm.
Olabilir.
Bir dakika sırasıyla ben soruyorum. Siz burada kalın.
Tamam.
Sizinle orayı hanginiz isterseniz.
Fark etmez.
Fark etmez, hiç fark etmez.
Bu dönemde kullanılmış gömme banyo.
Nasıl?
Banyo, evet. Şöyle açayım. Biz burasını hiç dokunmadık. Rumlardan kaldığı şekilde bir tek burası orijinal şekilde duruyor.
Orijinal haliyle.
Evet, burası orijinal şekilde duruyor.
O küvet gibi orası.
O dönemin işte o gün için lüks diyeyim artık, ebeveyn banyosu diyeyim.
Yani yatak odasında banyo.
Banyo, evet.
Oo. Bu orijinal hali.
Evet, orijinal hali. Bunu hiç biz dokunmadık.
Yani 1869'da yapıldığı gibi.
Aynen, aynen o şekilde duruyor. Biz burasını sadece böyle teşhir amaçlı bıraktık.